Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar tekrardan. Malabadi Köprüsü'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz Malabadi Köprüsü'ndeyiz. Diyarbakır il sınırında bulunuyor. Ee, Artuklular döneminden kalma bir eser. Herhalde tarih konularından hatırlıyoruz. Ortaokul tarih konularında aslında var. Malabadi Köprüsü'nün önemi nedir? Bundan biraz bahsedeceğiz. Şu arkamda gördüğünüz kemer için tarihçi Albert şunu demiştir. Öyle büyüktür ki bu kemerin altından Ayasofya'nın kubbesi geçer demiştir. Ve biz şimdi bu taşlı yoldan yürüyeceğiz. Biz de biraz tabii bu köprünün öneminden bahsetmek istiyorum. Bu köprü dünya üzerinde tek taş biçiminde oyulmuş, tek bir kemer biçiminde oyulmuş en büyük köprüdür. O yüzden tarihçiler Ayasofya örneğini vererek bu köprüyü, bu köprünün büyüklüğünü bize anlatmıştır. Şimdi şu yoldan gidiliyor genel olarak e, köprüye. Diyarbakır il sınırı hemen karşısı. Artuklular biliyorsunuz ki Anadolu'da kurulan birinci dönem beyliklerindendir. Biliyorsunuz Artuk, Saltuk, Danışment, Mengücek, Çaka Beyliği olmak üzere ve Artukluların en büyük eseri, Anadolu'ya yaptığı en büyük eseri budur. Bu köprünün yapım hikayesini anlatacağız daha sonraki süreçte. Önce şu taş kemerlerden bir çıkalım, geçelim. Şöyle nehrin aktığı yerde, tabi bu sular şu an çekilmiş. Daha sonra kış döneminde daha fazla aktığı söyleniyor. Şöyle devam edelim. Şimdi bu kemerden içeri bir bakalım ne varmış, merak ettim. Tam ortasındaki bölmede sonradan mı eklenmiş, yeni mi yapılmış, böyle bir aşağıya doğru iniyor. İnsem mi diye düşünüyorum. Evet. Merdivenler çok sıkıntılı ama ineceğim. Yavaş yavaş inelim. Gerçekten antik kentlerin basamaklarından daha sıkıntılı. Bakalım değecek mi geldiğimiz yere? Herhalde burası izleme yerleri, noktaları olabilir. Görebiliyor muyuz bilmiyorum ama tel örgülerle çekmişler. Yine Türk İslam mimarisini aslında yansıtıyor. Buradan hemen yolumuz yine geçiyor. Diyarbakır yolu burası. Şimdi kemere çıktıktan sonra, yukarıya çıktıktan sonra tekrar buranın size hikayesini anlatacağım. Orada biraz yandım. Antik kentleri geze geze. Tabii çıkış daha kolaymış.
En sevdiğim şey bu sanırım. Tarihte. Evet, buranın açısı çok güzel. Devam edelim. Şimdi burada o zamanlarda yaşayan Bat isminde biri var. Bat'ın sevdiği bir kız var. Ve o sevdiği kızı görmek için her gün kız da bu nehrin karşısına geçiyormuş. İşte o aşk hikayesi burada yaşanmış. O nehre geçiyormuş ve bir gün burada Mervaniler döneminde bu arada, tabi o gün sabah nehirde boğularak, bu nehirde boğularak vefat edince o dönemin beyine gelip bir köprü yaptırmak istediğini söylüyor. O dönemin beyine. Ve kabul ediliyor. Yani sevenler ölmesin, sevdiklerine kavuşsun diye bir köprü yapılsın istiyor. E, Mala, hani mal, e, Kürtçe'de ev demektir. Ev kelimesi demek. Bat da o köprü yapan Bat'tan geliyor. Böylece Malabadi olarak birleşiyor ismi. En güzel noktası sanırım şu manzarayı görebilmek. Buna değer. Tam bir e, uğrak nokta üzerinde, yol üzerinde. O yüzden bence buna değer. Malabadi Köprüsü'nün hikayesi böyle. Yollarda giderken böyle yerler gördüğümüzde mutlaka duruyoruz ama biz bunları derste de anlatmıştık. Bu sular biraz çekilmiş. İşte o aşk hikayesi bu suların çekildiği yerlerde olmuş. Mervanileri unutmuyoruz Malabadi Köprüsü ile ilgili. bin yüz kırk yedi yılında bu arada bu köprü onarılmış. Onarıldığına göre demek ki bu köprü çok rahat bin yıllık var. Dediğim gibi dünya üzerinde tek taş üzerinde yapılmış, kemer olarak, kemer biçimde yapılmış en büyük köprü. Genişliği şöyle baktığımızda yirmi yedi metreyi buluyor. Uzunluğuysa yüz kırk yedi metre civarında uzunluğu var. E, kubbe biçiminde yapılmış. Altından bir yolcu gemisinin bile geçebileceği genişlikte. Şimdilik Malabadi Köprüsü'nden bu kadar. Yollarda, hikayelerde, antik kentlerde, tarihin dokunduğu her yerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.